Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kaymak nasıl yapılır? Sütten ev ortamında, evimizde kaymak nasıl yapılır onu anlatacağız. Evet, sütümüzü, 5 litre sütümüzü büyük bir tencereye yerleştirdik ve kaynatıyoruz arkadaşlar. Burada işin sırrı biraz sütümüzün kaliteli olması gerekiyor. Sütün işte kaymağı bol olan ineklerimizin, simental ineklerimizin, Jersey tipi inekleri de olabilir. Kaymağı bol olan ineklerin sütünü bulmanız gerekiyor. Bol kaymak elde edebilmek için işin sırrı burada. Şimdi biz ne yapıyoruz? Sütümüzü 15 dakika kaynatıyoruz arkadaşlar. 15 dakika kaynadıktan sonra sütümüzü soğutacağız. Kaynamış sütümüzü soğutacağız arkadaşlar. Biz kış olduğu için balkonumuzda yapacağız bu işlemi. Ama dolapta da sabaha kadar soğutabilirsiniz. Dolapta da soğuttuğumuz zaman daha fazla kaymak çıkma ihtimali yüksek arkadaşlar. Yani biz genelde 5 litre sütten 300, 400, bazen 500 grama kadar kaymak alabiliyoruz. Dolapta soğutursanız daha fazla kaymak alırsınız arkadaşlar. Sütü kaynatırken karıştırırsanız gene kaymak oranı artabiliyor. Evet arkadaşlar, sütümüzü 10-15 dakika kaynatmıştık. Kaynattığımız sütümüzü soğuk bir ortamda beklettik. Mevsim kış olduğu için biz balkonumuzu aldık. Balkonda gece kaynattığımız sütü sabaha kadar beklettik. Yani 10 saat, 12 saat civarında soğuk ortamda bekledi. Mevsim yaz olsaydı bu işlemi buzdolabında da yapabilirdik. Yani 10-15 dakika kaynattığımız sütü buzdolabına alıp sabaha kadar bekletiriz. Beklettiğimiz sütümüzün üzerinde kaymaklarımız oluşur. Şimdi ne kadar kaymağımızın oluştuğuna bakacağız arkadaşlar. Kaymağımızı, evet, sütümüzün üzerinde oluşan kaymağımızı alıyoruz. Tabii ki güzel bir kaymak almak istiyorsak sütümüzün kaliteli olması gerekiyor. En önemli husus bu. Güzel kaymak, kaliteli kaymak, kaliteli sütten olur arkadaşlar. Evet, kaymağımızı kasemize alıyoruz. Simental türü veya Jersey türü ineklerimiz varsa onların sütünü bulabiliyorsak onların kaymağı kaliteli olur arkadaşlar. Bol miktarda kaymak çıkar. Tabii ki en iyi kaymak manda kaymağıdır. Ama mandamız olmadığı için, mandaları bulmak zor olduğu için biz aynı benzer işlemi simental ineklerden veya Jersey ineklerden yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi kaymağımızı aldık. Aldığımız kaymağımızı şimdi tartacağız arkadaşlar. Ne kadar kaymağımız olduğunu göreceğiz.
Evet. Arkadaşlar yaklaşık 376 gram kaymağımız çıktı. Yani kaseyi şey yaparsak yaklaşık 300 gram kaymağımız çıktı. Yani 5 kilogram sütü, 5 litre sütü kaynatmıştık. Kaynattığımız 5 litre sütten yaklaşık 300 gram arkadaşlar görüldüğü üzere yaklaşık 300 gram kaymağımız çıktı. Yani bu 300 gram kaymak aslında 5 litre sütten daha değerli arkadaşlar. Siz de böyle sütünüzü kaynatarak, soğukta bekleterek arkadaşlar çok güzel kaymak elde edebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.